Haftanın başından beri çeyizinde çok iddialı olduğunu dilinden düşürmeyen Beren Gelin'in çeyizi nihayet karşımızda. Ahşap bebek beşiğinden Anadolu'ya has kahve takımlarına kadar yok yok Beren Gelin'in çeyizinde. Sayısını tahmin edemeyeceğimiz kadar çok el işi bulunan gelinimizin özellikle yazmaları göz kamaştırıyor. Hadi gelin daha fazla oyalanmadan sözü gelinlerimize bırakalım.
Beren Gelin'in çeyizleri değerli izleyenler, çeyizin de baş köşesinde beşik var. Bu beşiği buradan alalım, Çiğdem'in yüzü gözükmüyor.
Olayım.
Hoppa, iki senin ufaklık da bu beşikten geçti.
Evet. Evet, o yüzden değerli benim için.
Şimdi peki neden çeyizde olduğunu soralım. El emeği mi, bir özelliği mi var?
Kesinlikle.
Yani çok özel bir parça tabii ki evlatlarını burada büyütmüş olman da.
Teşekkür ederim.
Onun dışında hani yaptığın herhangi bir şey mi var?
Annemle birlikte yapmıştık bebek çeyizimizdi.
Hı. Hı hı.
Bizim orada Diyarbakır'da, işte Diyarbakır yörelerinde ilk çocuğun çeyizinde kızın annesi yapar.
Evet. O bölgede bebeğin çeyizi mi olur?
Bebeğin çeyizi, evet, yani kızın derken hani benim, ben annemin kızı.
Evet. Hı hı.
<laughs> İlk
İlk çocuk sensin.
çocuk benim kızım. Ben de annemin kızıyım.
Tamam. Torun.
Evet.
Tamam, onu anladım.
Annem kendi kızının çocuğuna.
Şimdi bebek tabii ki karnındayken aile bebek için hazırlıklara başlıyor.
Evet. Evet.
Bu hazırlıklarından bir tanesi de sanıyorum ki beşik. Bu beşik elde mi yapıldı?
Evet. Beşik elde yapılmadı ama içerisindekiler elde yapıldı aslanım.
O yatağı, döşeği.
Yatağı, döşeği, evet, kızım ya da oğlum olacağı belli değildi. O yüzden sarı rengi tercih ettik.
O yüzden sarı tercih ettiniz. İkisine de oluyor sarı, değil mi?
İkisine de ben kullandım.
Çok güzel.
Benim için çok değerliler çünkü çocuklarımı içinde yatırdım ve çok yumuşacıktı, güzeldi.
Ay mutlu mutlu.
Ve parçası da dokuması da pamuklu, o yüzden severek kullandım.
Oh, çok güzel.
Onu da göstermek istedim sizlere.
İyi etmişsin. Dolayısıyla burada daha yeni hani anne olmaya hazırlanan mesela sen neymiş?
Evet.
Pamuklu tercih edecekmişiz, değil
Evet.
Evet.
Evet aslanım.
mi? Bunu da öğrendik.
Aklında bulunsun.
Tecrübeli anne oluyor tabii.
Aynen.
Hah, bu 40 yama mı?
Evet, evet, 40 yama.
Bir bakalım mı nedir?
Tabii bakabiliriz.
Tabii ki.
40 yamanın hikayesi de var Aslı Hanım.
Anlatsana.
40 yama Anadolu kadınları bilirsiniz, hiç israf sevmezler, israftan kaçınırlar.
İsrafı sevmez. Kadınlar israf sevmez çoğu yani.
Evet.
Evet.
Ve arta kalan parçalarını da mutlaka değerlendirmek isterler. Bu şekilde 40 yama yaparak yatak örtüleri ve yastık kılıfları gibi değerlendirirler.
Hı hı.
Ben de bunu göstermek istedim.
Halı, kilim yapıyorlar, yatak örtüsü dediğin gibi birçok şey yapıyorlar.
Kilim, evet, evet.
Buna da son dönemde hatta patchwork deniyor.
Evet.
Evet.
Oldukça da pahalı satılıyor.
Evet, çok önemli.
Kim yaptı bunu ailede?
Bunu teyzem yaptı. Benim annem ve teyzemler genel olarak çok iyidirler işleme ve çeyiz konusunda.
Çok güzel. Bu yatak örtüsü değil mi?
Evet.
Bu bir yatak örtüsü Aslı Hanım.
Güzel, güzel. Hah, şunlar nedir? Runner mı bunlar?
Bunlar runner. Bunlar da yine el işlemeli.
Hı hı.
Özellikle şunu göstermek istiyorum Aslı Hanım.
Sen mi yaptın bunları güzelim?
Bu çok güzel.
Bunları <laughs> keşke ben yapsaydım.
Gül detayı çok güzel.
Ben yapmadım Aslı Hanım.
Yani herkes yapacak diye bir kaide yok hayatım.
Evet. Ama mutlaka kullanıyorum.
Bunları herkes yapamaz.
Buranları kullanıyorum. Yani kullanabilir bir çeyiz, çeyizimdekiler.
Bu el yapımı değil ama sanki makine gibi.
Bu el yapımı ama bundan emin değilim. Sanırsam makine de olabilir. Makine ama yine teyzemler de zaten makine kullanıyorlar. Makine kullanarak bunları yapmışlar.
Bravo.
Hani elde işleme değil.
Gel şöyle bir başına koyalım. Ha. Ay çok güzel oldun sen.
Güzel.
Teşekkür ederim. Kim yaptı bunu acaba?
Ha, böyle dursun. Heh, kim yaptı diyor.
Bunu da teyzem yaptı yine. Ama teyzem dediğim zaman aynı kişi değil Aslı Hanım. Benim 4 tane teyzem var.
Hı hı.
Her biri birbirinden hamarat. Onun dışında şöyle yorgan da göstermek istiyorum. Mesela ben çeyizde yorgan da...
Evet.
Diyarbakır işi.
Evet, Diyarbakır işi yün yorgan biliyorsunuz çok sağlıklı.
O zaman Diyarbakır yoluna le, Diyarbakır yoluna koydum düştüm yoluna le.
Koydum düştüm yoluna. Bu sevdalar
Bu sevdalar boşuna le, bu sevdalar boşuna.
boşuna.
Delalım, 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 delalım. Ay ne demek.
Ağzınıza sağlık.
Kendini savunduğu kadar bir çeyiz göremedim ben açıkçası.
Bu hafta peki en iyi çeyiz kimdeydi? Değerlendirin bakayım.
Bence
Bence Beren.
Bence bendeydi.
Beren'deydi şu an gördüğün.
Öyle mi?
Teşekkür ederim.
Ben kendim olduğunu düşünüyorum.
Sen ne diyorsun Ezgi?
Burası bir tık daha fazla.
Anladım. Peki.
Benim de kaplıyordu ama.
Tamam. Şimdi sunum masasına geçelim bence hanımlar.
Evet,
Haftanın final masasındayız değerli izleyenler. Buyurunuz hanımlar.
Bence Beren'in çeyizi benim çeyizimden çok değildi. Bende çok farklı parçalar vardı. Kavga etmekten, gerginlikten benimkilerini konuşamadık bile.